Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA on altı Android'de paket açacağız. yüz yetmiş beş bin coins var. yirmi binlik paketlerden açacağım. Bir adet de on binlik. Bismillah. İnşallah iyi bir şey çıkar. Inform. Baba, babayı almak. En azından nadir çıktı. O da iyi. Bundan sonra takas da yapacağım. Inter forması. Sat. E yani. Ne kötü başladık ne iyi. Hadi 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 hadi. Oh! Oh my god! yetmiş dokuzluk inform. yetmiş dokuzluk nadir altın. yüz otuz beş bin mi? Nasıl bu yüz otuz beş bin? Oh my god! yüz otuz üç bin coins. yüz doksan altı. iki yüz altmış yedi bin coinslik paket açılma. Rekor. Rekorun da rekoru. Oh my god. İkinci pakette inform çıktı ya. İnanamam. Oh! Ultra nadir Saric. Mükemmel, mükemmel. Çok iyi başladık lan. yüz yetmiş üç bin coins ile girdim. <laughs> Şu anda iki yüz kırk yedi bin coins. Hadi. Yine nadir. Ulan bu ne lan? Full nadir çıktı. İkinci oyuncu da nadir. Oo iyi iyi. Sat bunları, hızlı sat. iki yüz yirmi sekiz bin coins. Bismillah. O nadir çıkmadı. Kötü oldu bu. En azından <laughs> üç oyuncu çıktı. Tabii çıkacak. Ama çok iyi başladık. İkinci paket inform, üçüncü pakette Daniel Sturridge. O nadir altın. O da iyi. İkinci oyuncu da nadir altın. Nicklas Bendtner. O kadar şeyim var ki tüketilebilir. Şimdi bunu açayım. Hadi hadi hadi. Bum. Hadi hadi. O nadir. Bu da iyi. yetmiş altı. Asu. At suyu. yüz altmış sekiz bin coins'im var. Herhalde FIFA on altı Android Türkçe'de en büyük paket açılımı videosu bu olacak. yetmiş beşlik nadir. O da iyi. O da iyi.
En azından nadir altın çıktı. yüz kırk sekiz bin coins'im var. Bu arada kırk dört abone olduk. Abone olan ve olmayan herkese teşekkür ederim. O nadir çıkıyor. O da iyi. O iki nadir çıktı. İki nadir. İyi bir paket açılımı oluyor da. Bunları satmaktan bıktım lan. Sat sat bitmiyor. Son altı paket. O nadir. Nadir de bir seksen beş üstü isterim. yüz otuz beş bin coins. Oh, bu kim? Bunu da satacağım iki yüz bin coins. Direkt satacağım. Çünkü bakın ben bunları biliyorum. Şimdi siz diyeceksiniz mallık. Ben bunları biliyorum. Böyle mavi e, seksenlik mavi bile yüz otuz bine gidiyor. Zaten satacaktım. Ultra nadir seksen. iki yüz yirmi üç bin lan, beş yüz bin coins. O Schmeichel. O belki transfer markette iyi satılabilir. Ulan gördüm böyle şanslı video görmedim. FIFA on altı Android Türkçe'de en büyük paket açılımı videosu. <gasps> Adamın hıza bak lan, doksan dört hız. Şutu da iyi olsaydı üf, herkes alırdı. Ama bunun takımı İtalya ikincilik. Oha, üç tane sattık. iki yüz bin coins. Son on paket. <laughs> Daha yeni beş paketti. Hadi. Ultra nadir Granit Xhaka. Şaka gibi. Oo, iki nadir. Yine iki nadir. Allah Allah. Bugün güçlü desti mi aldım lan? Çok iyi. Yes, come on. Bu kim? Nadir verdi. Halilovic. Halilovic. İki nadir mi verdi? Yok. Hayır. Oliver Torres. Bunu da üç yüz seksen ikiye satayım. yüz altmış dört bin coins. Ne demek lan? Oh. İki nadir. Granero ve Kalinic. Oo, Beşiktaş'ın forması çıkmış. Belki onu kullanırım. Oyuncular. Bakayım öne çıkan pakette değişik bir paket var mı? Varsa açarız belki. Yokmuş.
Oyuncular. İnşallah iyi bir şey çıkar. Hadi lütfen. Oo, bunun informu çok iyi lan. Bir ara bana çıkmıştı doksan bir hız seksen şut. Ama başka bir hesapta. Bu, bu hesapta çık. Oo, Chelsea'nin logosu çıkmış. Ama bende var zaten. Logom şu anda Real Madrid. yüz yirmi dört bin coins. Oo, ultra nadir Benteke. üç nadir oyuncu verdi galiba. üç tane nadir. Çok iyi oldu. Çok çok ama çok çok iyi. Şimdi yirmi bin daha verdik. Oo, yine nadir çıktı. Galiba iki nadir çıktı. Yok, çıkmamış. Oo, çıktı çıktı. seksen beş bin coins'e yakın bir coins'imiz var. seksen dört bin iki yüz kırk dört. Son dört paket. Allah'ım lütfen bir inform çıksın. Allah'ım lütfen. O ultra nadir Nigel de Jong seksen bir güç. İyi, o da iyi. İki nadir vermedi. Vermedi, vermedi. Oo, Bayer Leverkusen formasını belki kullanırım. Çok güzel lan. Son dört paket. Yok, üç paket. Oo, yine nadir verdi de bir seksen beş üstü istiyorum. Sağ olsunlar iki inform verdiler de. Ama o yetmiş dokuzluk inform nasıl yüz otuz bine satıldı? Normalde onlar kırk bine satılırdı. Herhalde yeni çıkmış. Bilmiyorum ama. Yeni çıkmış olabilir. Hadi. O Dos Santos da yirmi sekiz güçlük nadir. Of, bir tane tek nadir oyuncu verdi. altmış coins de buradan. Son yirmi binlik paket. Hadi. Bismillah, bismillah. Kesin ezik çıkacak. Nadir çıktı. O da iyi, o da iyi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.